Telefonum cebimde bir zahmet çıkarı ver. Kimi aramak istiyorsun? Karımı. Son aramayı çevir. <laughs> evet çalıyor.

Seni çok bekledim Sugna. Ben hep bugünü bekledim. Sonunda birlikte olabileceğiz. Birlikte çok mutlu bir hayatımız olacağını biliyorum. Hey ne yaptın? Kına töreni bitti mi hayatım? Adımı eline yazdırdın mı? Hayır. Adını elime yazdırmadım. Bunun için yapayım ki. Hayır enişte. Yalan söylüyor. Adını eline yazdırdı. Anandi sen niçin bizi dinliyorsun? Neden dinlemeyeyim? Cavdiş'le bugüne kadar ne konuştuysam hepsini biliyorsun sen. Anandi, izin ver de rahat rahat konuşayım. Tabii ki yazdım, ellerimde üstelik. Biliyordum, bundan emindim. Hiç şüphe duymadım zaten. Abla, sizi hala duyabiliyorum ben. kulaklarını kapat. O zaman bir şey duymazsın. Bu kadar basit. Yazmamış olsaydım ne yapardım? Abla. Ama ben hala duyabiliyorum. Bir kulağım açık. Telefonu tuttuğum için kapatamıyorum. Sadece birini kapatmak işe yaramıyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamam dinle o zaman anandi. Ama en azından sessiz ol olur mu? Ne diyeceğim? Elinle ağzını kapat hemen. Nasılsa bir ağzın var. Hadi dediğimi yap. Dinliyorum. Ben öyle mutluyum ki Sugna. İçim kıpır kıpır. Bu uzun bekleyiş sonunda bitmek üzere canım. Göreceksin. Seni evime getirdikten sonra yanımdan hiç ayırmayacağım hayatım. Ben de bu gecenin bitmesini heyecanla bekliyorum. Yarın olduğunda beni alıp götüreceksin. Bu gece nasıl geçer bilmiyorum doğrusu. Birkaç saat var sadece. Pratap dinle. Kapatmam gerek. Biri görürse sorun çıkabilir çünkü. Tamam. Kapat canım. Anandi kapatabilirsin. Sugna abla. Fırat Tepe için ay vakti gelmiyor. Baksana ay orada. Gökyüzünde. Köyde orada bir yerde zaten. <laughs> Sen bunu anlamazsın canım. Anlamaz mıyım? E anlat o zaman. Sen elinle kına yakmak istemiyor musun? İstiyorum. O zaman telefonu bırak ve benimle gel. Yes, seria... I